Üniversite süreci boyunca hani meslek hayatı nasıl ilerler, ben nasıl daha iyi bir mühendis olabilirim, bunları ben nasıl meslek hayatında uygulayabilirim? Bu tarz konularda çok eksiklik yaşıyordum.
Üniversitede belirli eğitimleri veriyorlar ama aslında sektöre hazırlamıyorlar. Tam olarak bir projenin içinde olmadığın sürece acaba ne kadar iyiyim ya da e, ne kadar e, yapabiliyorum bunu göremiyorsun.
Bu zamana kadar çok fazla yazılım işi yaptık. İlk önce kendi eksiklerimizi kapatalım ve kendi developerlarımızı yetiştirelim amacıyla S D B'ye başladık. Arkasından bunu müşterilerimize de duyurduk. Bu programı yine onların istediği ölçüde customize edip onlara özel developerlar yetiştirmeye başladık.
I T alanındaki yetişmiş insan kaynağı ihtiyacı çok uzun zamandan beri dünyanın ve Türkiye'nin gündeminde olan bir konu. Firmalar da bu ihtiyacı olabildiğince hızlı gidermek için birçok farklı alternatif çözümlere gidiyorlar. Bu durum bazen günü kurtarmak adına kök sorunu çözememe gibi problemle de firmaları, sektörü karşı karşıya bırakıyor. Günlük ihtiyaca göre o yetişmiş insan kaynağını sağlamak için bazen transfer yoluyla olsun, maaş artışlarıyla o anı kurtarmaya çalışıyorlar. Fakat bu bir noktadan sonra havuz problemine dönüşüyor. Yani eğer kalıcı çözümler, kalıcı projeler yapmazsanız tekrar belli bir süre sonra aynı gerçekle karşı karşıya kalıyorsunuz. Çünkü içerideki o yetiş uzman kaynağını da tutmakta zorluk yaşıyorsunuz. Çalışanların firmadaki aidiyet duygusu çok oturmamış oluyor. Zaten piyasada sürekli bir transfer söz konusu olduğu için arkadaşlarımız tekrardan firma değişikliği yapabiliyorlar. Bu da firmaların içerisinde I T departmanlarında ciddi bir turnover problemini de beraberinde getiriyor.
Bu program kapsamında bizler mühendislik alanlarından mezun arkadaşlarımızı ilgi duydukları teknoloji alanlarına bağlı olarak daha hızlandırılmış, daha kapsamlı, daha derinlemesine yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Bu programın en temel özelliği üniversitede belki iki yılda, üç yılda alınabilecek bilgiyi, deneyimi bu kadar kısa sürede insanlara aktarmaya çalışmak. Bunu yaparken de en önemli kozumuz onlara bu teknolojileri kullanacakları laboratuvar ortamlarını hazırlayabilmek.
Her iş koluyla, her yaşam alanıyla ilgili yazılım çalışmaları, veri çalışmaları ihtiyacı oluyor. Bu tabii büyük bir talep anlamına geliyor. Yetişmiş insan gücünün karşılayabileceğinin çok ötesinde. BilgeAdam bu konuyu çok uzun zamandır gerçekleştiriyor. Bu da hem kendi şirketlerimiz açısından, bir yandan hizmet verdiğimiz müşterilerimiz açısından çok önemli bir çalışma. Çünkü dijital dönüşümün etkileriyle başa çıkabilmek için gerekli alanlarda yetkin insan sayısını hızla artırmamız çok kritik bir aşama.
Sektöre profesyonel insan kaynağı yetiştirme anlamında ciddi adımlar attık. Çok farklı sektörden birçok kurumun mevcut yetişmiş insan kaynağı ihtiyacını orta ve uzun vadeli olarak çözüyoruz. Burada tabii Hem eğitim firması oluşumuzun avantajını kullanıyoruz. Çünkü arkadaşların gerçek hayattaki sürece hazırlama anlamında en doğru, en detaylı eğitim veriyoruz. Hem gerçek hayattaki firmalarda karşılaşacakları problemler, yapacakları uygulamalarla ilgili program boyunca sürekli kendilerini buna hazırlıyoruz.
Kariyer nokta net ve LinkedIn platformlarımızda ilanlarımızı yayınlıyoruz. Hem bu platformlar üzerinden hem de sosyal medya hesaplarımızdan, aynı zamanda info ve bilgi adam mail adreslerimizden bize başvurularını gerçekleştirebiliyorlar. Özgeçmişine uygun gördüğümüz adaylarla insan kaynakları görüşmelerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu görüşmeler kapsamında profil olarak sorgularken aynı zamanda kişinin kendisini geliştirmek adına yapmış olduğu çalışmaları üzerinde duruyoruz. İ K görüşmelerimizin ardından da hem teknik ekibimizi hem de direktörümüzü tanıştırma aşamasına geçiyoruz. Olumlu değerlendirilen adaylarımızı programımıza dahil ediyoruz.
Yetiştirme programlarımızda e, gün gün aslında planlarımız belli oluyor. Bir katılımcı hangi gün ne yapacağını çok iyi şekilde biliyor. E, biz şunu da bekliyoruz öğrencilerimizden. Bir gün öncesinde işleyeceğimiz konulara bakmasını e, bekliyoruz. Sabah geldiğinde konuyla ilgili bir ön fikir sahibi oluyor. Sonrasında eğitmenimiz konuyu anlatmaya başlıyor. Konu anlatıldıktan sonra da o konuyla ilgili pratik yapmak oluyor kesinlikle. Örnekler gösteriyor. Daha sonrasında e, çok fazla sayıda e, katılımcı örnekler yapmaya başlıyor. Bu örneklerin hem hocasıyla paylaşıyor hem de sınıftaki diğer arkadaşlarıyla paylaşıyor.
Program iki ay kadar sürdü bizde. Bu iki ay içerisinde hafta içi her gün eğitimimiz oluyordu. Bu eğitimler sabah saat dokuzda başlıyordu, akşam altıya kadar devam ediyordu. Sabahları hocamızla bir araya gelip ne yapmamız gerektiğini konuştuğumuz bir toplantı yapıyorduk. Eğer var olan bir proje üzerinde çalışıyorsak projede hangi aşamadayız onları gösteriyorduk. Eğer yeni bir projeye başlayacaksak da bir briefing veriyordu bize. Biz de ona istinaden çalışmalara başlıyorduk. Daha sonrasında gün içerisinde belki bir veya iki defa daha toplanıyorduk. Hani herhangi bir sorunumuz varsa diye.
Bizim eğitim dönemi tamamen pandemiye denk geldi. Eğitim tamamen online gerçekleşti. Çok yoğun bir eğitimdi. Akşamları ödev de veriliyordu. Gün içerisinde hocamız bizim yaptıklarımızı kontrol ediyordu. Bireysel grup halinde çalışmamıza izin vardı. Normal bir projede olması gereken neyse eğitim de o şekilde ilerledi. Daha sonrasında zaten eğitimi tamamlayıp iş hayatına başladım.
Bootcamp'i tamamladıktan sonra da Turkcell'de çalışmaya başladım. Turkcell'in içerisindeki C M S platformunun yazılım geliştirme tarafında çalışıyorum şu an. SharePoint tabanlı, C Sharp tabanlı bir e, yazılım geliştiriyoruz. Ayrıca e, JavaScript kullanıyoruz. Şu an temel olarak e, bu iki dilde yazılım geliştiriciliği yapıyorum Turkcell'de.
Bu programa katılan her genç kendini e, bu programın belki de kahramanı olarak hissederek mezun oluyor burada. Burada aldıkları sorumluluk, deadline'lı çalışma, projelerin uzunluğu ya da yaşayabilecekleri krizler hepsi gerçek hayatı hazırlamak üzere tasarlanmış demo ortamı. Dolayısıyla da en büyük artıları bu.